Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir vakayla sizlerle birlikteyiz. Elimizde Suzuki G S X R bin krankı var. Şimdi bir el kolu bozulmuş. Bu nasıl olmuş onu anlatacağım. Şimdi normalde motorun burada arkadaşlar bir yağ keçisi var. Bu yağ keçisi çıkıyor. Motor normalde buradan krankı yağlama yapıyor. Böyle bunun içinde kanaldan yağ gidiyor. Değil mi Taner'cim?
Aynen Gökhan'cığım.
<laughs> Şimdi Taner de anlatacak size. Ondan sonra bunun buradan keçe çıkıyor. Yağ buraya kadar geliyor geliyor ama birinci kola gelemiyor. Yağ yetişemiyor ve kol yatakları sarıyor arkadaşlar. Bakın ne hale gelmiş kollar. Görüyor musunuz? Şimdi şunu da göstereyim. Hatta motorda yatak kalmamış. Bu yataklar işte bu kısma yapışmış arkadaşlar. Tamam mı? Onu gösterelim Taner'cim. Görüyor musunuz? Şu kısmı bakın yataklar yapışmış, sıyırmış atmış yani. Motordan yatak çıkmadı yani. Yalnız diğerleri sağlam. Şimdi bu tamir olur mu olmaz mı? Onunla ilgili mevzuyu anlatacağız size. Yani genelde böyle çabalar on sekiz bin devir çeviren bir makinede pek verimli olmuyor. Doğru mu Taner?
Aynen öyle.
Çünkü neden? Şimdi bunların bir tolerans oranları var değil mi Taner'im? Şimdi arada bir tane yataktan gösterelim şöyle.
Yağ toleransları var. Yatakların yağ toleransları var.
Mesela bak şunlar yatak, bunun değil ama bu yatakların arasında yağın dolaşması için bir tolerans değerleri var.
Mikron. Çok düşük mikronlarda yağ kalınlığı vardır, yağ seviyesi vardır.
Mikronla aynen.
Aradaki yatağın çalışma boşluğu vardır. Bunu ne kadar büyütürsen bu aradaki boşluğu arttırırsın. Boşluk arttığı için de vuruntu yapar. Ya krank aynı şekilde daha kötü hasar verir. Olması gereken çalışma toleransı budur bu yatağın. Bunun arasındaki temsili bu tabi. Bunun arasındaki yağ boşluğu milimetrenin binde biri, binde ikisi.
Aynen.
Bunun üzerinden de fabrikanın verdiği ufak bir tolerans vardır. Kalkıp da e, binde üç bir toleransı geçtiğin zaman temsili rakamlar bunlar tabi. Tam katalog değerlerini bilmiyoruz bunun. Bu sefer biyel kolu buraya vurma yapmaya başlayacak.
Hı hı. Vurmaya başlıyor. Boşluk artıyor çünkü.
Ya biyel kolu aynı şekilde bu hale gelecek. Zaten bu krankın tamir olması çok da olası değil.
Aynen.
Neden?
Çok zor. Çok yüksek devir çeviriyor.
Bunda bir ovallik vermiş zaten.
Evet. Baksana yumurta gibi yapmış.
Şimdi yumurta gibi yapmış bunu.
Gösterelim bak şöyle. Görüyor musun?
Bunun normalde tam üç yüz altmış derece yuvarlak olması gerekiyor bu ortamda çalıştığı için.
Evet. O da buradan yedi tabii ister istemez. Şu kısımdan yedi.
Şimdi yağ pompası istediği kadar güçlü olsun. Bunun içerisinde bir basıncı koruyacak keçe çıktığı için en uzak koldan başlar. En uzak noktadan yağsız bırakmaya başlar.
Zaten bu birinci şeyden gitmişti.
Yani kalkıp dördü bozmaz. Üçü, iki belki zaten bu bu şekilde bunu bozmadan devam etmiş olsaydı sıralama olarak dördünü de parçalardı.
Aynen.
Bu hale getirirdi.
Parçalayacaktı. Ama fark etmişler, kapatmışlar motoru işte ama.
Fark etmişler kısa zamanda en az hasar bu.
Şimdi, şimdi biz hani ısrarla uyarıyoruz ya piyasada açılmış motor almayın diye. Neden biliyor musunuz? Şimdi ben onun izahını yapacağım şimdi size. Şimdi arkadaşlar Suzuki servisine sorduk. Krank dört tane bir yer kolu yataklar tam otuz iki bin lira tutuyor.
Daha sabah, bugün ayın kaçı?
on altı on yedi civarı.
on yedisi, on yedi Ocak iki bin yirmi ikide fiyat aldık. otuz iki bin lira diyorlar abi. Sadece bakın krank şeyinden bahsediyorum. Tamam mı? Şimdi piyasada ne yapıyorlar biliyor musun? Şimdi Taner ne yapacaklar? Şimdi burayı mesela kaynakla dolduracaklar.
Buraya şimdi bindeliğin, bindeliğinde kaynakla doldurduklarını farz edelim ki olmuyor öyle bir şey. Hem randıman olmuyor hem çeliğin kendi yapısını mahvediyor.
Yani idareten nasıl yapıldığını anlat.
Bunun idareten şöyle yapılır, yapılır bu. Bunun üzerine bir temizlik yapılır. Buna yakın bir boşluğa getirir. Bu yatakla yeni alınacak da bu. Bu el kolu çöp.
Tabii. Bu bir yer kolu değişecek.
Bu çöp. Direkt çöp bunun.
Aynen.
Bununla yapılacak bir şey yok.
Sıfır bir tane bir yer kolu alacaklar.
Yani iki bin lira civarı zaten bunun bir el kolu.
Aynen.
Bu yatağı takmadan önce yapılan işi söyleyeyim ben size. Bunun altına bir ilave. Eskiden yaparlardı onu. Tamam mı? Yok fazla yüklenmemek için. İlave bir parça atıyorum. Çok böyle ince bir yağlı kağıtlar yaparlardı. Ustalar yokluktan yapardı onu.
Hı hı.
Bunun içeri altına ya e, görmedik değil gördük. Adam bunun üzerine lehim yapmış. Lehimle bunu kapatmış. Motor kısa sürelerde bu yapılan lehimi parçalayıp mahvediyor. Bu sefer daha büyük hatalar çıkartıyor. Krankı kopartmaya, blok patlatmaya, bir el kolunu kopartmaya.
Tabii.
Zaten yani
Nasıl yanmış bak, görüyor musun şey?
bunun içerisinde yağ, yağ deliği bile kalmamış zaten.
Ucu gördün mü? Evet.
Bu yataklarda, yatak içi şeyinde.
Hı hı.
Yani bu bir el kollarını yağ soğutuyor zaten.
Evet.
Çalışma devrinde yağ soğutuyor.
İşte idareten gidecek buraya taşlayacak. Ondan sonra oraya bir yatak uyduracak kafasına göre.
Yani yeni yeni verecek yüz elli lira, iki yüz lira.
Ama devir çok yüksek olduğu için alet beş on bin kilometre sonra patlayacak, kaldırmayacak.
Onu kaldırmayacak.
Ki geçen geçen buraya bir tane R bir gelmişti.
O belki beş onu da görmez.
Yamaha, e, İstanbul'dan geldi arkadaş. Motoru yeni aldı. yetmiş bin liraya bir tane R bir aldı. Ki makinesi düzgün duruyordu filan. Biz dedik bak zorlama filan. Çünkü makinesi açılmış. O şekilde yapmışlar. Balıkesir'de kol çıkardı abi.
Evet.
Onu büyük bir ihtimalle bu dediğimiz yöntemle yaptılar. Yani bu işin hakkı ne abi? Sıfır krank.
on sekiz bin lira verecek adam. Bu adam bunu yapıyorsa yirmi bin lira verecek.
Aynen yirmi bin lira. Ama kollar yok. Kollar, yataklar dahil tam otuz iki bin lira tutuyor abi.
Ha tamam, buna ne olabilir? Buna üç tane bir el kolu sağlam bir takım yatak alınır. Bir tane bir el kolu alınır. Buna da kalkıp bir tane sıfır krank alınır.
Aynen. Anca öyle kurtulur.
Yani bu işin layığı hakkı bu.
Evet.
Öbür türlü insan kandırmaya girer.
Aynen. On, ondan diyoruz yani makinesi açılmamış almayın.
Söylüyoruz yani bu, bu olmaz.
Çünkü abi kimse o paraları harcamıyor. Yani şu Türkiye koşullarını düşün. Kim otuz iki bin lira iki bin on model bir motora para verecek ya? Sadece krangına. Düşünebiliyor musunuz? Hani bunu anlatmaya çalışıyoruz yani.
Ya bunlarda da yarım, yarım kelle motorlar var o rakamlara, otuz otuz beş bin lira rakama.
Gideceksin kelle motor alacaksın, edeceksin anca öyle.
Ama onun da o da risk.
Onun da ne olacağı belli değil abi. O da risk yani. Kaç kilometre olduğu belli değil.
Yani otuz otuz beş bin lira
Ya işin özü eski makine iş değil abi.
değil.
Artık Türkiye'de iş değil yani. Ha dört beş sene önce biz bunları atıyorum dört bin lira beş bin lira buluyorduk.
Değil.
O zaman toparladık. Şimdi çok büyük rakamlar ya.
İmkansız. Yani döviz kurları yüzünden imkansız rakamlar.
Aynen. İmkansız yani.
Allah yardımcısı olsun.
Aynen.
Motorcu arkadaşların yardımcısı olsun.
Vallahi billahi. Çok zor. Evet, bunu da arkadaşlar böyle aydınlatayım dedim sizle.
Aynen öyle.
Hani eski makine düşünün arkadaşlar. Makinesi açılmış arkadaşlar. İşte bunlarla karşılaşma olasılığınız yüzde doksan beş yani. Ondan iyi düşünün, taşının, ona göre hareket edin diyelim. Teşekkür ederiz Taner Bey. Sağ olasın. Ayrıca görüşürüz arkadaşlar.